Merhabalar sevgili yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Nilda ile Tarot Katina falına hoş geldiniz. Haziran'ın kalan son on iki on üç günlük dönemi için, şu an tam tarih aklımda olmadığından, yani Haziran'ın geri kalan dönemi için enerjilere bir bakmak istedim. Çünkü Haziran ayı biliyorsunuz çok böyle yoğun bir gündem teşkil ediyor. Belki siz de hissediyorsunuzdur ki bence hissediyorsunuz. Bir bakalım acaba Haziran ayının geri kalanında enerjiler ne yönde olacak? Biliyorsunuz yakın dönemde bir de güneş tutulması yaşadık. Bunun yanında bazı farklı açılar da var şu anda gökyüzünde. Bunların da kartlara yansıyacağını düşünüyorum. İlk kartınızla başlayalım. Bakalım enerjiler ne yönde? Sizleri neler bekliyor bakalım yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Bakalım. Hava asıyla başladık. Parlak fikirler demiş. Bir durumdaki gerçeği görmeye zorlu bir başlangıç. Yani bazı şeyler sizi yeni başlangıçlar yapmaya zorluyor olabilir bu dönemde. Bu neyle ilgili diye bir bakalım. Yeni bir atılımınız mı var acaba? İşle alakalı olabilir. Tabii ki ilişkiyle de alakalı olabilir ama muzdur kartı daha çok bana işi hissettirir. Kariyer, iş konusunda yeni atılımlar yapmak zorunda kalabilirsiniz bu dönemde. Ateş onlusu da çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları. Evet, bu galiba işinizle alakalı bir durum. Bu da bir tagral, e, işinde profesyonel, işini tutkuyla yapan, e, biraz böyle kaba olabilen zaman zaman böyle bir şahsı ifade eder. Bu da patronunuz olabilir. Bu arada onu söyleyeyim. Bakalım. Şimdi Toprak Kraliçesi ile devam ediyor. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorlukla, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş demiş. Yani bu ne demek? Şimdi işinizdeki yoğunluk veya da hani işinizi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz ya kartlara göre. Belki de çok e, angaryalarla uğraştığınız bir dönemdesiniz şu ara.
Belki de işinizde aynı iş yerinde farklı bir birime geçtiniz. Bu da olabilir. Ve gerçekten evinizde ve e, hayatınızdaki insanlara fazla vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Şimdi işinizde bir takım zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Hakkınızın yenmesi gibi bir takım zorluklar yaşıyor olabilirsiniz ve bu da sizin patronunuzdan kaynaklanıyor olabilir bu arada. Ama buna fazla devam edemeyecek, onu söylemeliyim. Neden diye soralım. Toprak altılısı, para zamanı, yeni kariyer fırsatları. İşte bu çok güzel. Şimdi bu e, patronunuzla ya da otorite figüründe artık hayatınızda kim varsa bu şahısla yaşadığınız zorluklar artık e, miladını doldurmuş, onu söyleyeyim. Şimdi yeni kariyer fırsatları demiş ya, belki de iş değiştiriyorsunuz. İş değiştiriyorsanız zaten bu gerçekten de doğru bir karar, onu söylemeliyim. Elinize para geçiyor, ekstra kaynaklar, belki de serbest meslek yapmaya başlayacaksınız. Bu da sizin için güzel olacak. Burada Selçuk Sas'la gelmesi de bir bayandan destek alabileceğinizi söyler. Şimdi e, Selçuk Sassa da gerçekten Tagral karakterinde bir şahsı ifade ediyor aslına bakarsanız. Ama bu sizin destekçiniz olacak arkadaşlar. Yani şuradaki Tagral gibi size davranmayacağını söylemeliyim. Ee, yani biraz daha sabrederseniz hem işiniz de rayına girecek, maddi sorunlarınız varsa onlar da değişecek. Ben tabii Katinam'dan iki kartlık bir destek daha istiyorum. Bakalım konu neymiş? Şimdi yeni iş fırsatları var dedim ya size. Anahtar çıktı. Ee, burada tilki çıktı. Yani burada bazı e, önünüze ket vurmak isteyen e, kişiler olabilir. E, veya da hani işinizi değiştirmemenizi için belki de bir takımlar, bir takım oyunlar, e, yani tilkilik yapılabilir size, onu söyleyeyim. Ama tilki ters geldi. Yani bu durumda bu kartlar bana der ki kimse önünde duramayacak. Siz bu değişimi yapmak istiyorsanız bu dönemde yapabilirsiniz. Haziran sonuna kadar böyle bir karar verebilir ve işinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için hayırlı olacağını tekrar söylemeliyim. Ama tabii ki şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Şu anda Merkür gerilemesi olduğu için Haziran'ın yirmi dördüne kadar e, bu konuyu enine boyuna düşünmenizi yine de ilave edelim. Yine de her şey kesin olsun. Hayırlısı olsun hepiniz için.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik yorumumuz böyle olsun. En yakın zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.